Dizlerimize, ellerimize basıyoruz. Çok iyi yapıyor. Oradan da bir şey alabilirsin. Evet. Topuklarımızla yürüyelim.
Düşme, devam.
Yok, yarışma.
Bravo. Aferin. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi Berkay.
Erdem sadece sağ tut. He, oradan tut sadece. Berkay öyle vursun. Vur Berkay, vur.
Hadi Berkay. Büyük oğlum Erdem 1,5 yıldır tekvandoya geliyor. İkizlerim Esra ve Berkay jimnastik kursuna geliyor. Ben de haftanın 4 günü onların antrenmanlarını izlemekle yetiniyordum. Kulübümüzün yetişkinler için hazırlamış olduğu antrenman programına ben de katıldım. Böylelikle hem çocuklarıma örnek olmuş oluyorum, hem de hareketsiz yaşamın getirmiş olduğu olumsuzlukları ortadan kaldırmış oluyorum. Hem onlara rol model olmuş oluyorum. Onlar yaptığı güzel hareketlerin sevincini benimle paylaşıyorlar. Benim gelmem onları mutlu ettiğini gördüm. Daha motive bir spor yaptıklarını farkına vardım. Söyleyeceklerim bu kadar. Biz 40'ından sonra bir spora tekrar adapte olduk. Hareketsiz yaşam maalesef bir olumsuz sonuçlar oluyor. Dediğim gibi velileri çocuklarını spora yönlendirmeleri gerektiğine inanıyorum.